BTCHaber TV'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. Bu hafta Bitcoin'in yükselişi, ABD mahkemesinin Grayscale Bitcoin ETF'leri için ikinci bir şans vermesi gibi gelişmeler yaşandı. Kanalımıza abone olup bildiriminizi açtıysanız eğer bu hafta neler olduğunu inceleyelim. İlk olarak haftaya Bitcoin'in yükselişiyle başladık. Hafta içerisinde BTC'nin piyasa değeri %23'lük bir artış göstererek 1,5 yıllık aradan sonra ilk defa 35 bin dolar seviyelerine yükseldi. Böylece Bitcoin fiyatı yılbaşından bu yana %112'den fazla artış göstermiş oldu. Diğer yandan Bitcoin halving yaklaşırken madencilik hisse senetleri yükselişe geçti. BTC fiyatının 30 bin doların üzerine çıkması ve bu seviyeyi direnç belirlemesiyle birlikte madencilik hisseleri de 2022'deki düşüşten toparlandı. Son olarak Bitcoin halving zamanının da Nisan 2024'te gerçekleşeceğini hatırlatalım. ABD mahkemesi Grayscale'e Bitcoin Trust'ı borsada işlem gören bir Bitcoin ETF'e dönüştürmesi için ikinci bir şans verdi. SEC bugüne kadar ABD borsalarında listelenmek üzere spot bir kripto ETF'ini onaylamadı. Ancak Bitcoin ve Ether'le bağlantılı yatırım araçlarına yeşil ışık yakıyor. Son olarak BlackRock'ın Bitcoin Spot ETF'inin DTCC'de listelenmesi piyasaya katalizör etkisi yarattı. Öne çıkan gelişmelerden biri yine ABD'den geliyor. ABD'de yasa dışı kripto aktivitesine yönelik yeni bir operasyon düzenlendi. FBI 6 kişinin kripto paralarla 30 milyon dolar akladığını iddia etti. Ayrıca sanıkların Darknet üzerinden Bitcoin ve diğer kripto varlıkları nakite dönüştürdüğü de tespit edildi. Haftanın öne çıkan son gelişmesinde de dünyanın en büyük varlık yönetim şirketi BlackRock yanlış yatırım açıklaması nedeniyle SEC tarafından 2,5 milyon dolar para cezasına çarptırıldı. BTCHaber TV olarak böylece bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna gelmiş olduk. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.